Adam haftaya dedi, onun üstünden 2 hafta geçti son kişi olsam video kaybettim.
Abi özlendin ya, yeni video bekleyen kalayım dedi. Adam video atmayı Hocam 4 ay oldu, rüyalarımıza giriyorsun.
Geri dönüşe. Şaka bir yana umarım iyisindir abi.
Hayal kurduk, dedik ki gidelim Opap Arena'ya, Atina'da bu yayını orada yapalım dedik. Ya sen niye hayal kurdurdun hocam bize?
Niyet ettim tekrardan Mert Hiçdurmaz kuyusuna düşmeye.
Kaybolacağım ben ortada. Bir süre sonra. Hiç kimse bilmeyecek nerede olduğumu. Adımı unutturacağım insanlara. O kadar. Ama unutturmadan önce de bir şey gösterip öyle gideceğim. Bir şey söyleyeceğim, öyle kaybolacağım.
Kendinize iş bulun, iş. Sigortalı bir iş bulun kendinize.
Tekrar geri gelecek misin?
Gelmeyeceğim, yok.
İşimiz yok akılları kârında. Güvenli dağlar hep tutundu dallara. Yüzüme gülenler biledir ardından. Sen kaldın içimde bir ben yandım. Boş yere tabi sen kaldın.
Merhabalar, nasılsınız? 4 ay sonra yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Hem de ne videosu? ODTÜ'de belki de son final haftam videosu. Çünkü galiba bu çocuk mezun oluyor.
Kendine iş bul. Sigortalı bir iş bulun kendinize.
Your son is made it mama. He's a success. Editi gelebilecek mi Rick and Morty'li çoraplarla? Sadece bir soru işareti.
Your son made it, mama. He's a success.
Bunun için bir hafta boyunca ders çalışmamız lazım sizle beraber. Zaten kalırsam muhtemelen bu video yayınlanmayacak. <laughs> Ama belki bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin bir artık mezun olma final vlogu yayınlara girsin, kayıtlara girsin. Hadi bakalım başlayalım. Bak 40, 41, 42, 43.
Made in Vietnam yazıyor. Adidas Predator.
Bak bu da orijinal değil diyenlere gelsin bak.
Hemen şu da çakma diyenlere gelsin.
Bu adam mezun olursa 3 ay sonra işe girecek, yaptığı şaklabanlığa bak. Diyeceksiniz ki final haftasında ne bu polo yaka molo yaka kot mod. Abi nonnileştin mi? Yok öyle bir şey. Maalesef ve maalesef. Bugün İngilizce sunumum var. 2. sınıftan kalan. Dünyanın en çirkin derslerinden biri. Her hafta sunum, tartışma martışma bir şeyler yaptırıyorlar. Bu da final sunumu. 7 dakika boyunca bir şeyler anlatacakmışız. O yüzden bugün polo yakamızı giydik. İlk ve son. Bir daha final haftası boyunca hayatta giymem. O zaman başlayalım bakalım. Kendinize cici bakmayın oğlum. Açılış bu. O kadar unutmuşuz ki video çekmeyi. Hadi bakalım. Uçak geliyor.
İnsanım insan. Hadi kalk gidelim hemen Şu anda. Kapat telefonunu, bulamazsın arayan da. Açarız radyoyu, yol nereye biz oraya. İşte geliyor.
Olsun iri, olsun çok tombiş, olsun iri.
Yes, is it a problem? I'm a YouTuber. No, I'm a... Okay.
Senin ağzına sıçayım ben. Senin ben ağzını burnunu.
Arka bahçede bilim gibi.
Baksana şey yanmıyor aslında, şey yanıyor.
Aha diğerini de yaktı lan. Lan söndür. Oğlum o daha da söner.
Kalbimi gidiyor
Hop, aslan işte bu. Gördüğün gibi burada bilimsel şeyler de yapıyoruz. İki ODTÜ'lü.
<laughs> Arka bahçede bilim.
İki ODTÜ'lü. Gereksiz bir hamle. Bak bak o gereksiz bir hamle. Mangal mı yapacağız? Ne yapacağız? Önce artık söndürelim.
Bir de kara duman atıyor. Corsa gibi. <laughs> 1.7 Corsa. Buraya 1.7 Corsa editi koysana.
Hiç özlemişiz gibi durmuyor video çekmeyi. Benim enerjim yok ya. Ben video da çekemiyorum artık.
Enerji.
Sen özlemişsin. Sana mı devretsem kanalı? Seni ikinci bir Tuna Tavus yapabilirdim.
Önce ben kaldırdım arabayı.
Seni ikinci Tuna Tavus yapmazdım. Tuna Tavus'u ikinci Ömer Faruk Onur yaparlardı. İşte öyle bir detaydı ama gel gör ki.
Şifo sen bir tüfeksin. Pıtır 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 pıtır. Pıtır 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 pıtır. Pıtır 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 pıtır. Pıtır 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 pıtır. Pıtır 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 pıtır.
4 tane sınavımız var. Bana diyor ki şunu da izleyelim öyle çalışırız. Ehliyet sınavı kalma anları. Zehra Kınık mı la bu? <laughs> Espriyi kaçırdın ama. Çok komik espriydi.
Dinleyemem bunu.
Panik yok. Zehra dur kızım, bu kadar heyecan yapma. Yaya gördü ya, el ayağı titriyor.
Abi bu şey değil lan. Böyle boşalttığımız son zamanlar.
Ha.
Bunu ilk tarif edişimi hatırlıyor musun sana?
Neyi? Sen suggestion. Suggestion. Gülmeni beklemiştim. Fazıl Say kadar olmasa da iyi çalıyor ablam. Konçerto yapmışlar 2012 yılında. Ve çok büyük bir gösteri yapacaklar. Ulan kimse kaç kişi gelecek edecek bilmiyor, tamam mı böyle? Hesaplayamamışlar. Oradan adam biri çıktı demiş ki Fazıl Say oğlum.
Yapma.
İyi şaka, iyi şaka.
Ya yapma YouTuber adam.
Özlendi. 5 aydır şaka yapamıyor. El ayağı titriyor yapacağım. Muzu dik tuttum.
Animasyon vardı ya, muz vardı orada. Şey neydi o?
Tun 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 tun.
Ya şeyde.
Sahur. Bak şunu Nolan yapsa şunu. Adamı senenin yönetmeni ilan edersiniz. Mert Hiçdurmaz yapıyor.
Dayı böyle hayvanlar falan konuşuyordu ya hani.
Ha ha ha, Fable.
Biri ders notlarını neyin artık sıçarken sinirlenip çöpe atmış. Bu da ODTÜ'nün Goat deliğinin tuvaleti. Goat deliği Vol 2 gelsin. Kur'an-ı Kerim daha anlaşılır ve daha çabuk bitebilir. Öyle bir PDF misali.
Nişanlar abi kim?
Hı?
Hayır, testo soruyor. Nişanlım abi. Testo soruyor. Nişanlım abi. <laughs> Çek çek beni çek.
Hı. Ya bu niye? Heh.
Sen de arkadan şey demen lazım. Aynısını yapıyoruz. Aynısını yapıyor.
Aynısını yapıyoruz.
Tamam.
Şey gel bakayım buraya.
Geldim.
İpe çalışacak mı? İpe'den pay alacak mı? İpe'nin son sorularına bakacak mı? İpe'nin konulara çalıştın mı? Hatırlıyor musun bir şey? Sınava yaptın mı? Yapacak mı?
Yeah.
<laughs> Buradan mezun olacak mı? <laughs>
Ya böyle mi koyacağım şimdi ben bunu buraya?
Evet.
İnsanlar bilgisayarı böyle mi izleyecek yani bu videoyu? Şimdi.
<laughs> Evet. Dikey çekiyorum ama dikey çekmemem lazım değil mi? Dur.
Ya ben TikToker muyum? Testo ben TikToker muyum? <laughs>
Yüksek temperleyince ne oluyormuş?
Kamyonun damperi açık kalırsa yük boşalır. Ters durdurursam mezun olduktan sonra 30 bin üstüne maaş alayım.
Hı. Hı. Onu alırsın zaten ya.
Hayale bakın.
<laughs> Onu alıyorsun. Onu alıyorsun zaten.
Baristalık yapsak 30 bin alıyoruz zaten.
60 bin. 60 bin üstüne de. De işte niye demedim?
Dedim 60 bin üstüne de.
<laughs> Siktir al.
Al.
Al 30.
Aeroelastik deney yapıyoruz şimdi.
Abi ne alakası var ama?
Çünkü bak burada akışkanın ne tepki vereceğini göreceğiz.
He.
Ya 2 lira olmuyor ya. Bu şarkı çıkınca benim odağım gider. Çünkü ben oynamak isterim. <laughs> Yeter artık abi.
Sen istiyorsun değil mi moka?
Bir moka yaramaz ama yap hadi. Merhaba.
Merhaba.
Şaka yaptım.
Yapma yapma. Oğlum geçen bir kere Ömer vurdu, çok ağrıdı. Amına.
Şu kadar silgim kaldı. Şu da artıklardan yaptığım topçuk. Ben bu silgiyle mezun olmak istiyorum.
Herkes ünlü oldu. Salak saçma işlerle. Bundan önceki verdiğimiz örnek kimdi?
Ha, daha demin Kadıköy Boğası'nı verdin salak saçma diye.
Ondan önce kimdi? Ondan önce kimdi? Birini daha konuştu böyle.
Apache Mustafa.
Neyse. Yok. Mesela şu 18 yaşındaki kız. TikTok'ta video çeken.
Hangisi lan?
Dım bıdım dım bıdım dım bıdım dım.
Ha, Bella Poarch.
Ha mesela.
Oğlum o ulusal. <laughs> Karşılaştırdığın kişiye bak.
Yok. Hayır mesela o da gerizekalı ünlü oldu mesela, anladın mı?
Tam gerizekalıcı ol.
Herkes bir şeyler yaptı, bir şekilde patladı. Bu eleman kaç senedir video çekiyor. Hala patlamadı.
Ulan video çekiyorsun, YouTube'da başarılı mısın? Değilsin.
Kardeşim.
Okul okuyorsun, derslerin iyi mi? Değil. Ne yarıyorsun derler sana.
Şimdi oralara girme, kafanı sıkabilirsin de.
Yani
Aptal saptal bir şey bulacak. Patlayacak abi.
ne söyle, bul bir şey yapıp patlayayım.
Sen altına sıçıyorsun. <laughs> Net patlarsın.
Niye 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 sine
Sarıldım.
niye niye sine sarılım.
Tekrar aramamız gerekiyor mu lan ödedik diye?
Niye niye niye.
Kurtul hayat.
Vallahi komik değil mi ya?
Kurtar hayatını ya. Tabii değilsin.
Oğlum, üzülüyorum lan komik.
Salak mısın oğlum ya?
Bak bana de ki sen de iki ortalamalı mühendislikle alakalı bir bok bilmeyen bir çocuksun de. Ki hepsi doğru.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ama komik değilsin. Doğru, komik de değilim aslında.
Bana her şeyi de. Neydi? Bilmem bir şey deme abi.
Tamam 80'ler Aykut'tan işte.
Aynen.
Rezillikte bardaktan şey yiyoruz. Oh! Nasıl canımız çekti canımız be.
Oğlum.
Son sabahlamaya yakışır be.
Vallahi bayağı iyi geldi ha.
<laughs> Gidemiyor, köpek bekliyor bak. Geri geri geliyor.
Kuyruğunu sallıyor.
Ben size bir şey mi? Öldürecek seni Emin.
Yarrağı.
Kendi kendime sinirleniyorum. Otomattan su alacağım bir tane. 5 kere kart bastım vermedi. Niye diyorum? Niye vermedi acaba? Bunu basarsam verir mi? Kalmadı ki, kafa kalmadı, akıl kalmadı, beyin kalmadı. Bir de kendi kendime sinirleniyorum. Otomat gıda bak gıda, obez olduk iyice.
Mafya.
Tony, yaşantımız Sopranos.
Mafya.
Tamam. Cinematic Effect buldum. Cinematic Effect. Bu çocuk okula başladığında 70 kilo filinta gibi bir oğlandı.
65.
Filinta kadınlara söylenmiyormuş lan. Spor yapan, hayattan beklentisi çok yüksek olan, geleceği kurtaracağını sanan, birazcık egosu yüksek olan, çok çocukça hareketler yapan, o hala değişmedi bu arada. Geri zekalının tekiydi. Ama gelecekten beklentisi çok iyiydi, hayat enerjisi çok yüksekti, sosyal pili inanılmazdı. Herkesle tanışıyor, sohbet ediyor falandı. 6 yıl sonra şu anda obezim. Depresyondayım. Major, minor her türlü var muhtemelen.
Hayattan hiçbir keyif almıyorum. Keyif aldığım bir şey var mı düşünüyorum. Yok.
3, 3, 1.
Gelecekten beklentim sıfır. 30 bin liraya köle olarak çalışacağız. Evet, değişenler bunlar. Ki sadece ben değilim, bu çocuk da 65 kiloydu geldiğinde. Şu anda ikimiz de 100 kilo bir obeziz. Yuvarlanarak yürüyoruz artık. Bacaklarımız çalışmıyor. Sen roketsan ben ne yapayım? <laughs> Dur, veda lazım buraya.
Tamam, bir
Şu odayı bir çekelim. Vallahi bu oda bunu hak etti.
olmayacak. Vakit geçirmemiz olmayacak.
Kaçma kovalamam.
<laughs> Ve bölüme de gelirsek bir iki kere geliriz.
Sesin gelmiyor. İşte mesela bir daha burada işimiz olmayacak lafını duyunca bize gelen mutluluktur bu. Bize gelen mutluluk. O da kendine iyi bak. Görüşürüz. Öpüldünüz. Dur devam. Siz video devam. O da görüşürüz. <laughs>
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim. Türkiye'nin en ünlü 10 kişisinden biriyim.
Hacklediler bizi. Gumball mı?
Ha? Neydi? Gumball, aynen Gumball işte.
Gumball
Bak orada hatta muz gördün mü? Onu demeye çalışıyorum.
Tamam. Bu Gumball'daki muz. Heh, tamam, neymiş şimdi irtifa farkının sebepleri? İçin şurayı bir göstereyim. Dur ya. Şu odanın son haline bir bakın. Vloga bari koyayım. Şurayı koymak istiyorum bak. Şuranın haline bak. Bu mudur?
Günaydın arkadaşlar.
Saat de 4 yani, günaydın dediği saattir.
4 mü?
Bak.
Harbi mi diyorum?
Oğlum fenasal çöp var ha.
Evet.
En saçma çıkan şey nedir burada?
Kedi maması.
Kedi maması. Başka ne var?
Düşünelim. Dolu Colgate Optic White var eğer istiyorsan.
Yok, hayatta istemem.
Yani.
Atıldı. O hiçliğe gitti lan.
Turan.
Güzel bir info geliyor size ama şu muzu görün bir yandan da.
Yani şurası içeridir.
Biraz daha ise muz kapıyor.
Takipçiler.
Takipçiler kültürlensin. Ben hiç bilgi vermiyorum güzel.
Dünya üzerinde cruise altitude'da seyir irtifasındaki her uçak doğuya gidenler için seyir irtifaları her zaman tek sayı katlarıdır. Batıya gidenler için çift sayı katları. Yani doğuya giden uçaklar hep atıyorum 35 bin, 37 bin, 39, 33, 31 bin feet'te uçarken batıya gidenler işte 32, 34, 36, 38, 30 bin feet'te uçuyorlar. Bu genel havacılık şeyi, convention'ı. Gelenek göre convention nedir? Gelenek havacılık nedir lan bu havacılık?
Ben el kol hareketleriyle anlattım onu.
Tradition convention o neydi lan Türkçesi? Gelenek göre neydi?
Ahlak. <laughs>
Konvansiyonu. Havacılık şeydir. Kültürü.
Doktrin.
Havacılık kültürü değil. Havacılık.
Doktoru.
Her şeyi bir daha mı alacağız en başta?
Ya yok hayır, şu tarafı aynen şurayı. Hipere çalıştın mı? Çalışacak mı? Sorulara baktın mı? Finali gördün mü? Soruları gördün mü? Bu sene mezun olacak mı? Finallerde iyi miyiz? Tamam. Al sana oğlum.
Güzel aldın mı? Göte girme efektini. Oğlum üstüne atladım, alamadın mı? <laughs> Orayı güzel aldın değil mi oğlum?
Hayır.
<laughs> Nolansın değil mi oğlum? <laughs> Mezun olduktan sonra benim kameram olacaksın değil mi oğlum?
Hayır.
Gülmekten çıkmıyor.
Aa, sıçtım.
Bir tane daha su versene. Bir tane daha yapayım.
Siktir.
Dam üstünden uneler, nam üstünden uneler, dombul dombul. Özlenen şakalar da kapatamıyorum, çok uzakta.
Siksok şakalar yap.
Dans budur, dans budur. Geliyor. Hazır mıyız? Gelmiyormuş. Daha değil. Eyvah, telif yiyeceğiz ya. <laughs> Ben telif yemek de istemiyorum. Zaten 6 yılda bir şey. Hadi bu dansı koy, sonra iş tekliflerine başvur. Adam bunu izlesin, seni işe alsın değil mi? Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar. Ama şöyle düşünün. Dans edebilen birini işe alıyorsunuz. Öyle bir şey var. Bekleyin lan, bekleyin. Yazıyorum buraya. Orta Özgür tanışma toplantısı. Bir yıl önceki tanışma toplantısına yazıyorum. Ben ikinci Tarantino vakası olacağım. Görürsünüz. İkinci Tarantino vakası olacağım. Siz diyor uyuyorsunuz diyor. İsmet diyor ben diyor uyuyamıyorum diyor. Bu kafa diyor durmuyor diyor. Durmuyor diyor.
Çat çat çatsın derim, kaşları çatsın derim, çok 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 güzelim. Unutursam yazsın beni, çok çat çatsın derim, kaşları çatsın derim, çok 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 güzelim.
Hayrola abi, niye alıyorsun?
Çok merak etmiştim bunu. <laughs> Dubai çikolatası. Merakımdan ölüyordum valla. Çok duygulandım.
And what can I say? Mamba out.